Şimdi biz piknik yapacağız.
Evet, bugün piknik yapıyoruz.
Sadece
Neler var pikniğinizde?
duvar kek. Sonra bir tane
Anne.
tabak var. Sonra Sercim nasılsın? Bana bugün ne yemekler yaptın acaba? Hadi masamızı koyalım. Oo, kurabiye çok şey yapmış. Dondurma da yapmış. Oo. Dur. Videoda bak. Şimdi biz pekmez yapacağız. Şimdi bunları koyalım. En sevdiğim piknikten yapmış. Zaten biz de İkracığım bugün bana çok güzel şeyler yapmışsın. Çok teşekkür ederim.
İkra hazırlıyor malzemelerini.
Oo, bu ne acaba? Ben çok merak ettim.
Ne varmış orada?
Bu var. Ama ben bunu çok merak
İkra pasta da hazırlamışsın. Oo, mısır da varmış. Evet, başka?
Bu var. Bu mu? Domates mu?
O nedir? O da kek mi?
Hayır, bu domates.
Hangisi? Bakayım.
Buradaki. Bu mu acaba?
Hadi güzel bir masa hazırlayın bakalım.
Doldurma.
Şunu bulamadık arkadaşlar. Bunu bulamadık. Hiç anlayamadım.
Ne o? Şey mi?
Peynir. Peyniri nereye tak?
Ha, bu şey sandviç mi?
Evet. Oo, buldu.
Bakabilir miyim?
Ama bir dakika. Sanki bir sıkıntı oldu.
Ne sıkıntısı?
Çünkü ben bunu yanlış takmışım da.
Öyle mi?
O yüzden yeniden başlayayım. Hoppala.
Evet. Hadi bebeklerimizi yedirelim.
Bebeğimize ben şimdi
Anne bulamadım bunu.
Ne o? Bir orada bak bakalım, orada bak şey var. Şunun acaba şunun mu şeyi? Bir tak bakalım, bir dene bakalım buna olacak mı?
bu bunun, sonra bu bunun.
Galiba bunun.
Ben şu an bir şey yapmaya peşindeyim.
Bunun da
Hamburger. Hamburger ustası Muhammed.
<laughs> Hamburger ustası. Bakalım nasıl olacak hamburgerin? Güzel yiyebilecek miyiz?
bebeklerimizi yiyelim.
Aa, bebeğin mi o senin? Adı ne onun?
Artık onu
Adı
Onun adı ne?
şey galiba şey.
Kokmazlar.
Muhammed Korkmazlar.
Yok şey onun adı. Neydi İkra onun adı?
Ne?
<laughs>
Ben şu an bunu yapmak peşindeyim.
Ali onu.
Ay Muhammed bize güzel bir hamburger yapmaya uğraşıyor.
Anne o doktor onu.
Bakalım.
O doktor.
Öyle mi? Ona ne ikram edeceksin İkra bugün?
Anne ben onu yiyeceğim.
Ay bakayım. Şunun parçasını bulamadım.
Hmm. Kekini çok beğenmiş biliyor musun? Bana öyle söyledi. Çok güzel yapmışsın.
Çok güzel. Dur bir keseyim.
Bakalım kes bakalım hadi.
Ya ama yemekten sonra.
Öyle mi? Tabii doğru haklısın. Tatlılar mı yemekten sonra yenmeli değil mi oğlum?
Evet. Çünkü ne olur?
Ama ben yanlışlıkla yapmışım. Yanlışlıkla yapmışım ben.
<laughs>
Olsun, yanlışlıkla yapmışsın.
Ya ben anneciğim bunları ne yapacağız?
Orada onun içinde ne varmış biliyor musun? O kurabiyeymiş.
Kurabiye yapacağız.
Kurabiye varmış onun içinde.
Ama anne bak boş.
<laughs> Boş mu? Aa bitmiş.
Aa.
Yemişler. Misafirlerin sen görmeden yemiş onları. Aa, aa.
Hemencik de yemişler ya.
Anne yok yok.
Neyse. Ama onları yemişler, bitirmişler.
Anne
Yine yaparsın değil mi İkra?
ben evde baktım. Ben evde baktım.
Öyle mi?
Biz evde yedik bitirdik. Karnımız acıktı da. Şimdi hamburgerimi yiyoruz.
Bak buna bakın.
Şimdi hamburgerimizi yiyoruz. 1, 2. Onları biz evde yedik. Yedik yedik.
Hadi yiyelim.
Yemeğimiz, hamburgerimizi yemeye devam edelim. Hamburgerimi de alayım.
Yine bir tane daha hata yaptım galiba. Yemekten sonra.
Yemekten sonra.
Ay acı salata. Ya bilmiyorum.
Yok, yemek bu pasta.
Bebekleriniz aç kaldı ama misafirlerinize vermek yok mu? Onlara biraz mısır ikram edin. Tatlılarınızdan ikram edin.
Ben de bunu ben gelmedim bak.
Ay biraz da meyve suyu içsin, evet.
Çikolata, çikolata.
Ben de çikolatayı.
Ben de bitirdim. Anne, anneciğim.
Efendim.
Çikolatamızı keselim.
Onlar bitmiş, kenara koyalım. Tekrardan onları sonra yeni alacağız.
Arkadaşlar kekimizi kesiyoruz. İkiye bölelim.
Evet. Muhammed kekini kesiyor.
Bakarım, bakacağım.
Bir tadına bak bakalım İkra, nasıl olmuş kek? Beğendin mi?
Dur ben de yiyeyim. Bir tane. Gerçekten de çok güzel. İkramın ellerine sağlık.
Mehmet, bunları bir şeyden aldım.
Pastamızı yiyelim.
Ben okuldayken.
Hayır, onları kendi eline hazırladın sen değil mi?
Evet.
Bak burada sepetim de var. İkra kendi elleriyle buraya getirmiş. Burada beni çağırdı, piknik yapalım dedi. Gel bir piknik yapalım. Abi dedi.
Bitirdim ben.
Ya ben de kıramadım onu. Geldim pikniğimi yaptım. Kıramadım.
Mehmet, bunu parçanız.
Aferin sana. Sen akıllı abilik yapıyorsun.
Hamburgerimizin parçacıklarını yemedi bak. Sadece etini yedi. Ama o da bir parçacık.
Ama keselim.
Muhammed, senden bir şey rica edebilir miyim?
Edin.
Bana oradaki meyvelerin, sebzelerin renklerini söyler misin tek tek?
Yeşil. Kırmızı. Başka renk var. Kahverengi.
Biraz daha yüksek sesle.
Ay dur bir dakika. Kahverengi miydi ya? Kahve.
Evet, o koyu kahverengi.
Koyu kahverengi. Kahverengi. Kahverengi.
Bitti.
Tamam. Ama İkra sen oyun düzenimizi bozuyorsun. Bitmedi diyoruz.
Bitti.
Bitmedi. Bitti. İkra şu an topluyor.
<laughs>
Şu an galiba başka bir yerde yapacağız.
Bitti mi pikniğiniz?
Bitmedi de İkra bitirdi. Ben bunu içeceğim.
Bitti diyorum.
Çok özür dilerim. O topu atarken kapı.
Yine bundan yapacağım.
Aa İkra burada.
Bu da değil.
Dostum.
Bu da değil.
Ne ya? Sevdiğim.
Bu işte. Bu da değil.
En sevdiğim pasta.
Galiba bunun gibi.
De.
Yok. Bunu böyle böyle.
Önce keseyim de. Kestim.
Anne anlamadım bunu.
Şimdi çatalımı alayım. Hem de elleyeyim ben.
Yok. Bak doldurma yaptım. Böyle doldurma olmaz. Önce şunu takayım da. Yaptık.
Dondurma mı oldu?
Anne bak. Hamburger dondurma.
Bakayım. Ay çok güzel dondurma olmuş.
Zaten şey dondurma.
Oo, süpersin. Gerçekten yeme kız. <laughs> Gerçekten yenmez o.
Oh, benim uykum geldi.
Benim de hadi.
Ay açık havada biraz uyumak mı istedin?
Ne?
Açık havada uykun mu geldi?
Evet. Çok uykum geldi.
Hadi hadi ben toplayacağım.
Hadi akşama artık yeriz. Ay çadırımızda
Aç. Yok. Elleme. Ağla.
Uykum geldi. Hadi ben azıcık uyuyayım da
O zaman gidiyorum ben.
yarın nefret
Ben gidiyorum.
Benim uykum geldi.
Sen uyu. Ben de.
Daha bana yarın zaten yemekler yapıyor.
Mehmet ben de uyuyacağım.
Tamam uyuyor. Biz de burnumuz akınca bunu kullanacağız. Ve ellerimiz pislenince. Çünkü arkadaşlar haberlerde çıktı. Ellerimizi her zaman yıkamalıyız. Siz de yıkayın, tamam.
Evet. Arkadaşlar evet, ellerimizi her daim sürekli yıkıyoruz. Bol bol su içiyoruz.
Yasla. Ya. Kabul edin.
Oh, bizim azıcık uykumuz geldi arkadaşlar. Hadi azıcık uyuyalım biz.
Gerçek, gerçek ama.
Gerçek uyuyalım, evet. Değil mi arkadaşlar?
Evet, evet anneciğim.
Bebeklerimizi şuraya koyalım.
Harika, bu bebeğin kalsın da yastık. O zaman bu yastık bunun yemek bebekleri mi? Zaten pamuk. Sen de kendi yastığını koy, sen de kendi yastığını. Bizim çok uykumuz geldi.
Hadi yatalım.
Ay, uyuyalım arkadaşlar.
Aç uyu.
Sabah kalkınca çok bizim uykumuz çok geldi. Hadi uyuyalım. Akşam çok güzel yemekler bekliyor. İtfaiye. İtfaiye ellerinden çok güzel yemekler geliyor. Çok güzeldi.
Güneş abi.
Ben azıcık daha uyuyabilir miyim?
Yok. Yok.
Ama benim çok uykum var.
Yok. Hadi bebeklerimizi.
Şimdi bebeklerimiz doğdu. Bebeklerimizi.
Bir çok güzel.
Oo. Aa, bunun içinde yoktu ama. Yok. Oldu.
Ama köpek. Ben.
Bunun içinde yoktu. Ama şimdi çıktı.
Ama bunun içinde yok. Bunun içinde de yok.
Hayır var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bunların içinde yok.
Ama misafirler yemiş. Sesine sesli gelmişler.
Ya bence yarın şey var. Hani akşam oldu ya. Bence bu misafirler gelmiş, bunların hepsini yemiş bitirmiş.
Biz de bunları böyle.
Bunun içine koyamayız.
Galiba Bak
Dondurma. Aa, muzu çok severiz.
Mehmet bunları böyle açalım. Kek olmuş.
Evet.
Böyle ketçaplarımızı böyle yaparız. Sonra misafirlerin yemiş çiçek. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Misafirin mi gelecek Muhammed?
Evet, ben çağırmıştım.
Öyle mi? Kim gelecek akşam?
Akşam.
Buraya mı gelecekler? Pikniğe mi gelecekler?
Ne?
Piknik yapmaya mı gelecekler?
Akşam çok
Biraz da oyun mu oynasak acaba?
dın dın geldi. Azıcık oyun oynayalım mı arkadaşlar? Azıcık da oyun oynayalım. Ayakkabılarımızı giyelim. Azıcık da oyun oynayalım.
Evet.
Şu tarafta. Allah. Parka bakın. Parkta şu an başka birisi.
Biraz kaydıraktan kayarım.
Hadi kaydıraktan kayacağız arkadaşlar.
Bebeğini mi uyutuyorsun? İkra bebeğini uyutmak için gayet ilginç bir yöntem bulmuşsun.
Spor yapmaya geldim. Ya.
Ben de böyle
Göbek. Adım. Spor.
Anneciğim oraya ellerini koyma, ayaklarını koyuyorlar. Bak orada olabilir. Spor mu yaptırıyorsun bebeğine? Spor mu yaptırıyorsun bebeğine?
oynuyorum.
Uyutuyorum.
Ay. Anne, şunu yetiştirdim.
Ben şimdi buradan çıkıyorum. Arkadaşlar siz buradan çıkmayın çünkü çok kaygan.
İkra ne yapacaksın? Bebeklerini mi kaydıracaksın?
Ay ben şu an çıkamıyorum. Çünkü çok kayıyor.
Buraya. Buraya.
Ay sonunda çıkabildim be.
Buraya.
Ben de kayıyorum.
Aa, bebeklerle beraber kaydı Muhammed.
Çok güzel kaydık değil mi?
Çok güzeldi.
Onun burnu azıcık ıslanmış, hadi yıkayalım. Nereye biz nereye?
Pislenmiş mi burnu? Çok fena pislenmiş, evet.
Evet. Hadi yıkayalım. Ben silelim. Evet.
Ay çok güzeldi. Şimdi süper yaptım.
Spor yaptırıyor çocuğa. İkra'ya da bakayım.
Hadi.
Tamam. Hadi hadi. Arkadaşlar bebeğimizin burnu pis. Silelim. Burnu akmış da.
Burnu mu?
Benim de burnum akmış.
<laughs> Öyle karşılıklı olmaz ki. Biz bir de İkra'ya bakıyoruz. Bay bay yap.
Bay bay.
Bak bebeklerimi sallıyorum.
İkra. Spor mu yapıyor bebeklerin?
Yok. Uyu. Süper yapıyor.
Öyle mi? Formda mı kalıyor bebeklerin? Sen de mi spor yapıyorsun? Tüküreyim.
Tamam. Yeter buna. Ama yeter. Şimdi bu. Bebeklerimi böyle tıraş yapacağım. Gel. Gel bebeklerim birisini alayım. Bu uyumadı. <laughs> Arkadaşlar.
O uyumamış mı?
Ben de bunu sallayayım.
Üstüm çok pislenmiş. Benim evde bir banyo almam lazım.
Evet.
Sallıyorum size. 1, 2, 3. Hazır olun.
<laughs> Hepsi döküldü.
Hazır olun deyince hepsi dökülüyor.
<laughs> Hepsi düştü.
Bunu da. Bu oldu.
1, 2, 3. Hayır sen tut böyle. Ben de şöyle çevireyim.
Dan dan.
Tut.
Dan beni dan beni bastonu.
Hepsini. Ya bırak. Bırak.
Aa.
Ay kendimize çarp. Salla.
Gece yürü.
Tut hepsini. Ama ben bırak deyince bırakacağım.
Yok.
<laughs> İkra düşersin yine. İkra hayır hayır, kavga yok, kavga yok. Çok ayıp. <laughs>
Ben spor yapıyorum. Ben ayakta yapıyorum. Çünkü oturacak.
Oo arkadaşlar. Bakın bakın. Nasıl yapıyor bunu? Şimdi artık bacaklarını koyalım.
Mehmet var.
Ben o kadar.
İkra bebeklerin uyudu galiba.
Arkadaşlar. Ben de sana.
İkra uyudu mu bebeklerin? Bak bir tanesinin gözü açık. Şunun gözü açık bak o uyumamış. <laughs> Onun gözüne ne oldu öyle?
Patladı.
Patladı mı? Aa, nasıl patladı? <laughs> Patlak gözlü mü oldu?
Patladı. Ama uyudu.
Uyudu mu?
Evet.
Sen uyuttun mu onları?
Hızlı sallarken uyuyor.
Hızlı sallayınca uyuyorlar mı? Çok güzel bir salıncak yapmışsın onlara.
Hoppala. Şimdi uyudu, uyudu.
Şimdi uyandılar mı?
Sonra ben de
Sallayacak mısın onu? Aa, Muhammed de bir yandan yemek yiyor.
Ben de siz oynarken ben de yemek yiyeyim dedim.
Acıktın mı?
Evet acı.
İkra?
Ayaklarını soktu.
E mi yapıyorsun bebeğine? Sen de sallan bence. Sen de otur. Evet, sakin ol. Evet evet. Sen de otur oraya. Evet.
Bebek buraya otur.
Ha, bebeğinle beraber sallan. Sen otur. Orada bebek düşer ama. Bebek orada düşer kızım.
Bakayım.
Düştü, gördün mü? Ben sana <laughs> bebeğin düşer demiştim. Bence bebeğini buraya koy. O bebekler için oraya yapmışlar.
Anneciğim. Anneciğim şuraya otururum.
Sen onu bebeğini oraya koy, sen diye kendin oraya otur, tamam mı? Muhammed sen ne yapıyorsun?
Anneciğim, anneciğim, anne doğdu sana. Şuraya telefonu.
Hadi ben seni sallıyorum, tamam mı İkra? Bebeğinle mi sallanacaksın? Ha, bebeğin de çok mutlu görünüyor biliyor musun? Çok mutlu görünüyor. Bebeğin inanılmaz mutlu şu an. Seninle beraber sallandığı için çok mutlu. Bebeğini mutlu ettiğin için sen de mutlu oldun mu? Aa, süpersin o zaman sen.
Ben süper.
Aa, aa. Biri oralarda ne yapıyor?
Aa, süperler kızım ben. Bebeğimi şuradan çıkartayım. Düşürmeyeceğim seni bak.
1, 2, 3. Bombalama. Bombalama.
Çok hızlı.
Bombalama.
Çok hızlı.
Bombalama. Bombalama.
Ama öyle acıyor anneciğim, öyle acıtma.
Arkadaşlar çok hızlı yapıyor. Babama değil misin?
Evimize gidip artık akşam yemeğimizi hazırlamaya başlayalım mı? Ne dersiniz?
Akşam yemeğini yedik bile.
Öyle mi? Doydunuz mu siz şimdi?
Video.
Aa, bu kadarcıkla mı? E benim bildiğim piknik öğlen yapılır.
Evet.
Siz?
Biz sabahtan akşama yedik.
<laughs> Sabahtan akşama kadar piknik mi oldu?
Arkadaşlar hemen ben bütün yemekleri bitirdim.
Ben.
O zaman ne yapıyoruz?
Aa, azıcık daha kalalım ama.
Ama artık yeter, akşam oldu.
Ama azıcık daha kalalım. Lütfen. Anneciğim lütfen.
Akşam oldu.
Bay bay.
Bay bay. Videolarımızda arkadaş yapmayın.
Videomuzu kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like.
Like.
Hemen
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz.
Görüşürüz.